Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bu vid- korkanlar bu videoyu izlemesin. Korkunç video bu çünkü. Gideceğiz işte, bir şeyler olacak. Jumpscare falan var.
yirminci levelde ne olacak olsun?
yirminci levelde ee, çok pis altına sıçabilirim de neyse. Hadi başlayalım. Gidiyorum. La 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 la. Ses bence çok güzel.
yirminci levelde de güzel de ses. Yani biraz şey.
Yani hiçbir şey yok.
Detone.
Baksanıza. Oyun normal bir obi. O güzel geçti.
Bak normal bir lobi. yirminci levele wit ne sıçıyorsun altına.
Ha.
<gasps> Ya.
Ya geçecektim o kadar.
Gerek yok oğlum ya.
Hey, gerçek noob benim la. Sen git buradan. Neyse.
Şimina.
Evet.
onuncu levelde yavaştan karanlık olmaya başlıyor.
Neden?
Vallahi inan bilmiyorum. Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Evet.
Ben zıbani efiyim.
Ma. Neyse. Arkadaşlar bugün çok komik bir şey oldu.
Ne?
Ben bu sabah kahvaltı yapıyorduk. Kedi gelmişti. O, o kedi ise her zaman evimizden bir şey çalan kediydi. Et falan bile çalmıştı.
Ananız.
Biz de ona hırsız kedi, hırsız kedi diye takma ad koymuştuk. Ee, ne oldu ya? Birazcık yapmış oldu da. Neyse. Sonra da bugün, bugün de bence bir şeyler yapacaktı. Ben o kediye gittim, nah çektim. Kedi benden korktu, kaçtı. Bu olay şaka yapmıyorum, hakikaten gerçek. Evet.
Ya söyle ki böyle bir oyun nasıl korkunç olabilir?
Yani bu oyun korkunç değil ki. Sadece az önce ekran ufaktan bir siyahladı. Yani ufak bir bug olmuş olabilir.
yirminci. Ya yirminci levelde de bence yalandır ya. Öyle şeyler olmaz. Değil mi?
Ha, korkunç falan diyor diyorlar. Bir dakika, ben tam yandan geçeceğim.
Ya oğlum ya. iki saat uğraşmaya hiç gerek yok.
<laughs> Evet, gerçekten çok büyüktü.
Ya Şimina. Ne yapıyorsun Emirhan? <laughs> Ya Emirhan ne yapıyorsun? Düşeceksin. <laughs> Aman canım. Lan. Oğlum önüne baksana.
Ne oldu?
Önüm biraz siyah. Biraz değil hatta bayağı siyah.
Ne oluyor ya?
Aya baksana, ay düzgün değil mi?
Güneş var, ne ayı? Gerizekalı.
Hala güneş. Neyse.
Evet, çok kolay gidiyor.
Hatta de ki şey, ben bunun videosunu çekmiştim ama kod yedim, o yüzden çekemedim.
Ben bunun videosunu çektim de ama kod yedim. İşte yani internet.
Aa, ne oluyor lan?
Ayda sıkıntı yok ya. Ay düzgün, ay düzgün.
Ya sıkıntı yok be. Bebek miyiz biz kardeşim? Adamız adamız.
otuzuncu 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 levele gel, nasıl sıçacaksın?
Gidiyorum, bana ne? Neden sıçayım ki? Ben adamım oğlum. Vay.
Düşünsene bize bin bir kodunu yiyoruz.
Evet. Yani korkuyorsanız izlemeyin. Şimdi çok böyle kolay var. Şimdi burası gece. Ama yukarısı e, açık. Yani güneşli. Garip işte.
Checkpoint almayı unuttum. Yok alma, almıştım. Oh, sakin, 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 sakin. Eh, eh, eh. Tamam. Hiç görün, görünmüyor ki.
Evet, kolay oyun.
B beşe bakalım. Oo sakin Emirhan, sakin, öleceksin, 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 öleceksin.
Ne?
Ölme. Oh shit.
Ya arkadaşlar kolaycık obi. Yok korkunç mu? Arkadaşım öyle söylüyor. Yüzde yüz değildi ama gene de uyarıyor.
Ya yeter ya, zıplamayı bilmiyor mu? otuzuncu levele gel, nasıl sıçacaksın? Bana öyle diyorsun da sen.
Yüzde yüz bok gibi bir şey var. Yüzde yüz bir bok var da.
Ah. Hop. Sakin. Evet, şimdi sıçtığımız levele. Tamam, bas, bas. Emoş. Lan. Ne oluyor?
Ee,
E, aya baksana.
ee, abi tamam yani sıkıntı yok.
Jumpscare gelecek burada, aya bakma. Şaka yaptım. <laughs>
Ne bakıyorsun lan? Köpke.
Abi bu şeydeki gibi. E, baro.
Ya bana ne be, kolay benim video benim be. Videoyu kapatırım istersen.
Kapat o zaman. <laughs> Aa, geride kal.
Kapatmayacağım.
Oğlum otuzuncu level böyleyse kırkıncı levelde ne olacak?
Altımızı sıçacağız. Jumpscare geldiği zaman bitti video demektir.
Hayır, jumpscare geldiği zaman video bitmedi, Emirhan bitti.
Doğru.
İzleyenler de bitti. Karakter bozuluyor oğlum.
Roblox karakterini acaba düzeltebilir misin?
Jumpscare gelebilir bu arada. O kadar. Zaten iki gün önce bir jumpscare yedim. Ödüm, ödüm bokuma kaçtı.
<laughs>
<laughs> Ekranıma göt sallayan Şirek geldi.
<laughs>
O değil.
Sesleri ben tamamen kısacağım. Sesi gelmez.
Niye? Çünkü sıçacağız.
Bağırmasın be bari.
Oğlum sesleri açsana lan, öyle senin sesini duyabiliyorlar mı?
Evet, duyabiliyorlar.
Ha iyi o zaman.
Ulan.
Ya.
Ya ne garip simsiyah koymuşsunuz kardeşim. Oyunuzu, oyunu götünüze sokmuşsunuz la.
Oh. Oyunun sonunda ama oyunun sonunda, oyunun sonunda bu kadar korkunç şeyden sonra tatlı şeyler olacak. Yani bu kadar, evet ya.
Hakikaten mi? Ya Roblox lütfen oyunuma gir ve şu karakterimi düzelt. Bug'a girdi. O ekran
Sanırım kırkıncı levelde ekranı bir şey fırlayacak. Vallahi sanırım öyleydi. Ekrana bir şeyler yavaş yavaş fırlayacak.
yavaşça mı gelecek? Tak.
Yavaşça, yavaşça. Tak diye yavaşça bir şey gelecek. İlk önce tak diye bir şey gelecek ama soluk gözükecek.
Yani.
Soluk gözükecek o gelen şey.
Ee, ben arkadaşıma güveniyorum. Bir bok gelecek de.
O bok senin altına yapmana neden olacak da. Oh oh. Ben bir şey göremiyorum var ya, düşeceğim diye çok korkuyorum.
Ben görüyorum az da olsa bir şey.
Hop sonunda ya.
Bir dakika. Ekran jumpscare geldi. Yok gelmeyecek.
Hayır. Sanırım kırkıncı levelde. Onar onar korkunç şeyler olmaya başlıyor. Bir dakika, her her, her checkpoint aldığında ben gözümü kısacağım. Niye?
Ben de.
Altıma sıçacağım.
Aa.
Oğlum oğlum. Oh. Oh, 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 oh. Tamam.
Ee, ben şimdi gözümü de kapatacağım.
Dur. Yok lan, bir şey olmadı.
Ee,
Ay, aya bir şey oldu mu?
peki.
Ha yok, ay normal. Gene gözü var.
Gerizekalı, gözünü sen götüne sok.
Bir dakika, Arjun falan joinlenmedi değil mi lan oyuna?
Yok, oyun denemez ki. Bu, bu zaten ben giremiyorum tek.
Ha doğru. Arjun zaten okuma yazma bilmiyor ya. İyi. Çok iyi olmuş bu. Arjun bir de giriyormuş. Oh.
Arayışım var ya.
Arjun, Arjun on yıl komaya girer.
Neyse. Checkpoint.
Ya ben gene uyarı veriyorum. Şey, korkanlar izlemesin. Gene uyarıyı vereyim ben.
Ne?
Yani.
Ya bakın şimdiden korkunç olmaya başladı.
Lan oğlum sen... Oh. Ha.
Oh. Kaçıncı seviyedesin? otuz altı.
otuz. Şimdiden oyunun ağzın...
kırkta bir şey olacak. kırkta jumpscare'ler gelmeye başlayacak.
O zaman kırkta gözlerimizi kapatabiliriz.
Bir dakika.
Değil mi?
E, e, yok bir şey yok. Oh be.
Bu arada bir şey gelirse ekranıma var ya. Oyunu öyle bir küfür ede.
Severim ki.
Ben sövmem, direkt küfür edeceğim.
Ben severim oyna ya. otuz yedi, otuz sekiz. Geldi mi? E, gelmedi.
Yok.
İyi. Oh be.
La gözükmüyor la.
Ben artık videolarda şeyimi göstereceğim ya. Sesimi. Canım isterse. Bir dakika lan, ben görebiliyor muyum?
<laughs>
Bir dakika.
Zor zor.
Şurası mı?
Yok bura değil bura.
Adamlar burayı nasıl geçmiş? Bir versene, belki geçerim.
Yoksa görüyor.
Sen görüyorsun, ben göremiyorum.
E ben çok zor görüyorum oğlum.
Kör. Hadi.
Tek ışıklarıyla ayırt edebiliyorum.
Oo, adamlar burayı nasıl geçiyor oğlum o zaman?
Ya, bir dakika ben oturayım. Ee,
Işığı fullesene. Belki öyle görürüz. Ah tamam be sonunda.
oh, bu levelde sonra ışığı kapatacağım.
Niye?
Canım istiyor.
O, kapat, kapatma bence ya.
Kapatacağım.
otuz dokuz. Bir şey var mı? Yok.
Neyse ışığı ben de kapatayım.
Hiçbir şey yok.
Gözüküyor. Hoppa. Hmm.
Videoyu ne zaman bitireceğim? Yani istediğimiz zaman da bitirirsin.
Ee,
Sonuna, sonunu görünce bitirelim mi lan?
oha abartma, sonuna kadar ben gidemem.
Yüzüncü levelde son sanırım.
Sanırım bir de.
Sanırım. <laughs> Vallahi sanırım. Oğlum. Ya. Ya ışığını aç ya. Bir şey görünmüyor.
Açmıyorum, bana ne, zorlaştıracağım.
Ya. Allah'ım geride kalsın.
Nah. Nah ben geride kaldım.
Emrah'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet kanalıma abone ol. Abonemi çarpmıyor, düşüyor. Evet. Evet.
Hiç artmıyor, ciddiyim ya. Bundan sonra şeyin videosunu çekeyim ki Samet Karataş'ın oynadığı e, televizyonunu açık bırakma.
Belki çekerim.
Çekeriz ya, çekeriz. Ama o tek kişilik ya. Zaten jumpscare de gelmiyor. Sadece elini alıyor. İnan.
Ya onu mu yapacağız ya? Of.
Oğlum ses, göz şeyini aç, belki gizli bir yer vardır.
Yok.
Lan ne oluyor? Ya lütfen bir aç. Hiçbir şey gözükmüyor.
E işte bak geçtim.
Ha.
Geçiyorum.
Bir dakika. otuz dokuzdasın değil mi? Nerede checkpoint?
Oğlum ne kadar da uzakmış.
Oo, tamam. Oo. Ya burası iyi, burası iyi. Ben ne yapıyorum?
Geçiyorum.
Ben hiçbir şey görmüyorum ya. Kol. Ha bir dakika. Ekrana bir şeyler fırlayacak. Bas. Ne oluyor? Oyun kasıyor. Oyun kasmaya başladı. Aya bak bakayım.
Bakız.
Yok. Ay gene gözü var.
Ee, hayır siyahlıyor da.
Anam. Ya videoyu bitir ya, gidelim. Bu, bu kadar korku bana yeter.
Ee, e, şey. Arkadaşlar isterseniz oyunu bulabilirsiniz.
Oyunun adını da söyle.
Evet.
Oyundan çıkıp göster.
Çıkan göstereyim. Oyunun adı bu.
Oyunun adı bu. Yani video bitmiştir, güle güle.
Evet. Hadi görüşürüz.